Merhaba arkadaşlar. Tekirdağ Çorlu'da e, mesaimiz biterken bir YouTube videosu çekmek istedik. Şu an neredeyiz? Tekirdağ Çorlu'dayız. Makinamız yaklaşık altmış metre yüksekliğinde. Makinamız ne? Makinamız T G M. Bakın şurada T G M yazıyor ya. Makinamız T G M. Yalnız bu İtalyan malı T G M. Evet, İtalyan malı T G M. Şurada kanca motorumuz var. Sağlıklı bir şekilde çalışıyor makina. Halatımız biraz paslanmıştı. Pas sökücü yağ ile yağlamasını yaptık. Bu şekilde korumalı bir makina yapılmış. Güzel bir makina. Elektrik panosu burada. Bu şekilde yürüme yolları güzel. Kabine giden yol. Kabini biraz küçük yapılmış olsa da kullanışı güzel bir makina. Dönüş motorları bu şekilde, biri burada, biri de tam şurada. Bu şekilde yapmışlar. Yine Türkiye'de üretilen T G M'lerin e, aynısı demeyebiliriz ama yine güzel yapılmış. Bomu filan kaliteli. Bu şekilde. Eski bir klima var. Orijinal kliması var üstünde. E, kliması şu an için çalışmıyor. Gazı bitmiş. Yani aşağı indiğinde yapılması lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Yine kancası. Evet arkadaşlar. Videomu devam ederken bir arama geldi. Şimdi devam ediyorum yine. Dediğim gibi dönüş motorları bu tarafta. Bakın şöyle. Biri burada, biri orada. Biraz sonra merdivenleri de göstereceğim. Merdivenleri de yatay merdiven. Güzel yapılmış. Şöyle indireyim telefonu. Frenleri açacağım şu anda. Frenleri aynı bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunu yukarı kaldırıyoruz. Bunu içeri doğru itiyoruz. Bunu bırakıyoruz. Bakın şu an boşluk yok. Yukarı kaldırıyoruz. Alttakini içeri itiyoruz. Geri bırakıyoruz ve kontrol ediyoruz. Bu tarafı da açalım.
Evet. Aslında otomatiği var. Otomatik olarak çalışıyor. Ben manuel açmak istedim. Siz de görün diye. Bu şekilde arkadaşlar. Kuyruk tarafı da çok sağlam yapılmış arkadaşlar. Yürüme yolu var böyle. Bu şekilde tamburu buraya koymuşlar. Switch orada. Moment switchlerimiz burada. Bakın moment switchleri burada. Bu şekilde merdivenleri de göstereceğim. Evet, göbeği burası. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın dönüş şey, merdivenler de böyle yatay böyle. Aşağı kadar böyle gidiyor. Switchlerimiz de bu şekilde. Bakın tertemiz çalışıyorlar. Bu, bu da evet, bu da çalışıyor. Sağlam bir şekilde günlük kontrol ediyoruz switchlerimizi. Böyle. Kabinin içi on metreye hatta on beş metreye kadar içinde eğilmeden yürüyebiliyoruz. Makaralarımızı kontrol ediyoruz böyle. Kabinimizin içi market gibi.